Yine birden izinsiz başlattın. Merhabalar.
Üç kişiye.
Ne?
Ne?
Anlamadım.
Neyi anlamadım?
Üç kişiye ne?
Merhaba herkese. Evet. Ya alsak mı birini ya?
Yayınımıza ne kadar kaldı?
Burada şeyler var ya. Bak bir live'da size söz.
Evet, olabilir bak.
Birinizi canlıya alacağız. Ama öyle ayıp şeyler yok.
Mantıklı.
Ona göre. Ona göre. Ona göre. <laughs> Tamam. Neyse. <laughs> Çok utandın.
<laughs> Bir şey yok.
Um, evet.
Evet bak burada kimler var?
Var. Şimdi göstereceğiz.
Başlayalım.
Pan. Güzel bir pan yapalım.
Şu çamaşırlar şöyle.
Benim falım. Benim falım orada.
<laughs> Ama görünmeden çektim, fark ettin mi bak?
Bu benim falım.
Kim varmış?
Burada. Sürpriz.
<laughs>
Merhaba.
Buradan pan yapacağız şimdi.
Bekle. <laughs> Bunu da çektim.
Başka bir şey yok değil mi arkadaşlar?
Arkaya
Sürpriz.
Sürpriz! Merhaba.
Ya.
Çat diye döndürebilirsin şimdi.
Selam.
Şimdi sorularınızı alıyoruz. Bu akşam
Teşekkürler Kerem. Sadece orada durduğun için.
<laughs> sadece beni çekiyorum değil mi? Pardon. Pardon, pardon, pardon.
Tamam böyle.
<laughs> um, bu akşam yayınımız var.
Evet.
on birinci bölümümüz yayını...
Ya on bir değil.
Ha ki başladı bölüm zaten. Saat sekizde başlıyor değil mi?
Özetimiz başladı. Evet.
Özetimiz başlıyor.
Ama sekizinci bölümümüz yayınlanıyor Kerem Bey.
sekizinci bölüm.
sekizinci bölüm.
Şimdi um, sen beğendin mi sekizinci bölümü?
Ne?
<laughs>
Tabii ki beğendim.
Ben de çok beğendim. Um, sen beğendin mi Elçin?
Çok güzel bölüm.
Çok beğendim. Bence onlar da çok beğenecekler.
Evrim sen beğendin mi? <laughs>
Bayıldım, onlar da bayılacaklar.
Evet. Evet. Ee, şimdi alıyoruz sorularınızı.
Soru mu alıyoruz bu sefer?
Soru alıyoruz.
Ama Twitter'da bakıyorduk. Bak ben de
Ee, kaçıncı bölüm çekiyoruz şu an onu söyleyemeyiz.
onu söyleyemeyiz.
Hande benimle evlen diyen biri var. <laughs> Yani soru okuyoruz şu an.
Kolay olsaydı diye.
Ee, sizin bu uyumunuza ne deme, denmeli peki?
Çok iyiydi ama.
Cevap?
Bilmem.
Şanslıyız ya.
Şanslıyız.
Evet.
Aa...
Kan uyumu, enerji uyumu.
<laughs>
Denildi bence. Kanınız tuttu.
ee,
Yeni bölüm bomba gibi mi? Evet, onu söyledik.
bayağı bomba gibi. Ee, asla yapmam deyip yaptınız.
Bayağı iyi bölüm. Eda.
Uuu!
Ne o?
Şlak. Hepiniz cevaplayacaksınız.
Evet, asla yapmam deyip yaptığınız bir
Neymiş o?
Yaptığınız bir şey oldu mu?
şey oldu mu? Tabii ki oldu. <laughs> Herkesin
Bir dünya yahu.
Çok oldu.
oldu.
Çok oldu.
Bir tane.
Çok kötü şeyler geliyor aklıma. <laughs>
Mesela bir tane sen bahset hadi.
ee, Ee,
Soruyu kendin açtın ya.
Elçin sen de.
Ben, ben peki düşünürken yakalandım öyle falan.
Soruyu kendi açtı. Önce kendi cevaplamalı. <laughs>
<laughs> Ben hatırlamıyorum ki, bilmiyorum ki şu an. Bir düşünmek lazım, bir zaman tanımak lazım. Bence başka soruya bakın, o sırada bunu düşünelim. Nasıl?
<laughs> Ama o zaman.
Yok, aklıma gelmedi şu an.
Evrim.
Asla ben de düşünüyordum. Asla yapmam deyip yaptığım bir şey. Ya çok şu anda böyle pat diye söylüyorum. Mesela hiç aramamam gereken birini aradığım olmuştur. Asla yapmam. Ha, çok olmuştur.
Hmm.
O yüzden diyorum çok olmuştur diye. Başka ne olmuştur?
Sen cevapla. Çünkü sen açtın soruyu.
Ee, benimkiler, benimkiler uygun değil.
Tamam, geçtik o zaman.
Bir şeyler vardı evet. <laughs>
<laughs>
Bence hiç kimseninki uygun değil.
Öyle birbirinize gıcık olduğunuz oluyor mu?
Açta baktınız farkında mısınız?
Ne?
Bu oyunculuk arkadaşlar. Ee, ne? Sen ne dedin?
Öyle birbirinize gıcık olduğunuz oluyor mu? Evet.
Hep.
Oluyor. Ama Elçin bana hiç gıcık olmuyor. Ben de Elçin'e hiç gıcık olmuyorum.
Ama Elçin şöyle bahsetmiyor bana senden.
Elçin'in Hande'ye gıcık olduğu çok oluyor. Ee, Evrim'in de Hande'ye gıcık olduğu oluyor.
Elçin?
Hem de nasıl?
Hande'nin de ikisine gıcık olduğu oluyor. Ama herkes nedense benimle çok iyi anlaşıyor.
Neyse ben şimdi...
<laughs>
Bir dakika, <laughs> bir dakika. Bu soruyu Türkçe olmasa da şu an.
Hani yalan, hani nasıl ağızdan çıkar öyle çıkar yani.
Ya.
Kerem'inki de öyle bir şey. Yalan söylemek böyle hızlı ve kolay.
Ya git Allah aşkına.
Git Allah aşkına mı?
<laughs> Biz çok iyi anlaşıyoruz.
En gıcık olduğun.
Bir şey söyleyeyim. Hande benim kan kardeşim.
Tamam biz ama çok iyi anlaşmıyor muyuz?
Parmağımızı kesip bir araya getirdik biz.
Ama biz yaptık gerçekten onu.
Şu an senle ben konuş... Yaptınız mı bunu?
Evet. O yüzden ne yaptık?
Yaptık evet.
Kerem eğlendi mi şu an?
Çok sakat bir şey yaptınız. <laughs> Çok sakat bir şey
Gerçekten mi?
Evet. Kerem eğlendi.
yaptınız. Çok sakat bir şey.
Bunu gerçekten yapmadınız.
Ben asla yapmam.
Hayır tabii.
Tamam. Bir sonraki soru sen seç.
Ee, şimdi e, siz var ya siz magazinci insanlarsınız. Bu sorular böyle seninle utanç verici bir durum oldu mu?
Hı?
Sen kim oluyorsun onu anlamadım. Hayatta hiç yaptığınız bir şey için pişman oldunuz mu? İşte o hani bir önceki soru vardı ya, sonra o buna devam ediyor.
Onu hala düşünüyoruz. Onu hala düşünüyoruz.
Sonra pişmanlıkla doğuyor.
Evet. <laughs>
Ee, diziden önce tanışıyor muydunuz?
Hayır, tanışmıyorduk.
Hiçbirimiz tanışmıyorduk değil mi?
Yok.
Hiçbirimiz harbiden hiç denk
Hiçbirimiz, hiçbirimiz tanışmıyorduk.
Hiçbirimiz.
gelmedik.
Ben bir İsmail Ege ile çalışmıştım.
Evet, ben de çalıştım onunla.
Ay sen de çalışmıştın.
Evet.
Sizin başka diziden çalıştığınız...
Diziden hiç.
Ben Star'ı daha önceden tanıyorum.
Sitare'yi ben de daha önceden
Ama Evrim'le çok
Ha.
tanıyorum.
denk gelecektik, bir türlü aynı yerde olamadık.
Olmadı. İşler vardı ama hiç denk gelemedim.
Evet. Bir türlü olmamıştı.
Altan abi.
Evet. Sen şanslı olanlardansın şu an.
Altan, Altan Hoca e, benim çok özelim. Onunla evet üçüncü projemiz.
Soru cevaplamayacağım.
Ne?
Peki kim?
<laughs> Cevaplamayacağım dedim.
Peki.
Oo, çok güzel soru.
Ne okumadım?
Bom. Oyuncu olmasa niye sadece beni çekiyor?
Aa. Sen yaptın.
<laughs> Oyuncu olmasaydı oyuncu olmasaydın oyuncu olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Şu an neden sadece beni? Döndün. Masaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Bom, senle başlayalım.
Ben, ben her türlü resim yapardım ya.
Okay.
Evet, ressam yani çizerdim.
Yağlı boya mı, kuru kalem mi, kuru kalem mi?
Ben hala yaptığım için.
<laughs> Kare, kuru kalem.
Kara kalem. Kara
Kuru kalem.
Kuru kalem hiç denedin mi?
kalem, kara kalem.
Kara kuru kalem.
<laughs> Yağlı boya.
Yani sanatla ilgilenirdim her türlü.
Ressam olurdum. Ben ya marangoz ya bir öğretmen olmak isterdim.
Ben çocukken dansöz olmak istedim.
<laughs> Yes. O zaman dansöz mü diyoruz?
Ama bu her genç kızın hayaliydi.
<laughs> Evet yani.
Dansöz mü?
Hayır, çok küçüktüm ama o kadar genç kız da değildim yani. Ama şimdi düşününce ne olurdum? Ben de herhalde organizatör falan olurdum.
Okay.
Kesin.
Düğün müğün.
Yok, böyle daha farklı biraz daha.
<laughs> Melo karakteri şu an şey yaptı.
Biraz daha farklı. Düğün falan değil.
Okay.
Yani büyük büyük işler, evet.
Daha cool şeyler. Ha, tamam.
Büyük işler.
Sen?
Ben ben yıllarca voleybol oynadım. Lisanslı.
Ay.
Aa bak tenisi de.
Büyük ihtimalle şu an boynumda düdük antrenör falandım yani.
Nice.
Öyle bir şey yapıyor olurdum.
Cool gerçekten.
Müthiş.
Güzel ama.
Okay, son sorumuzu alıyoruz. Sonra gidiyoruz çünkü herkes burada paydos oldu. Ben hariç, çünkü en fazla çalışan benim bu sette ama önemli değil.
Evet.
Şu an oraya bastıktan sonraki onuncu soru.
Kapatsak da olur şu an.
Onuncu soru mu? Çok sak- sakat bir şey olabilir bu.
Evet. Onuncu soru.
O olmaz.
Güzel.
<laughs> Zaten yiyoruz.
Bak bakayım yani. Onuncu soru.
<laughs>
Bir şey geliyor aklıma da söylemeyeceğim.
O çok tatlıymış.
<laughs>
He, benim de. Uh, would you like to come to Brazil? We Brazilian fans love you very much.
Of, aksanınız çok iyi Kerem Bey.
Second. Um, uh, Brezilya'ya selamımız olsun. Çünkü cidden
Olsun. Olsun.
Olsun.
arada sırada görüyoruz böyle orada T T oluyormuşuz falan filan. Oh, that's why we love you Brazilian fans. You guys are amazing. Um, karşılaştığınız en utanç verici durum nedir?
Ama bu çok uzun cevaplı sorular bunlar şu an.
Evet ya.
Kapatmak lazım galiba artık.
Utanç verici.
Bir de zaten bir şey söyleyeceğim.
Herkes bir düşündü yalnız.
<laughs> Bir de zaten saat yaklaşıyor ya.
Evet.
Aynen, yeni bölüm saati yaklaşıyor.
Yeni bölümümüze çok az kaldı değil mi? Kaç dakika kaldı?
Evet.
Yarım saat mi var?
yirmi yirmi on sekiz şu anda.
kırk beşte başlamıyor mu?
En sevdiğiniz dizi hangisi? Hadi.
Aa,
Hadi. Hadi.
Ha, reklam arası da var.
Son son şeylerimizi yapalım.
Evet.
En sevdiğiniz dizi hangisi?
yabancı serbest mi?
Yabancı serbest.
Tamam. Succession.
Oh, çok iyi.
Çok iyi dizi.
Ama bir dakika. Bir daha söyler misin?
Succession. Doğru söyledim mi Kerem abi?
Müthiş bir dizi. Evet. Evet.
Söylemişim.
Sen?
Handmade.
Aa evet ya.
Uuu.
Ben
Fuck. Bir, bir
Çok iyi.
söyleyecektim.
herkesten bir fuck gelsin mi?
Benden gelmeyecek tabii ki.
Ha? Peki.
Senin?
Ee, çok seviyorum, çok seviyorum. Ee, dün bu diziden bahsediyordum. Çok dizi var benim çok sevdiğim ama kesinlikle bence herkesin izlemesi gereken bir dizi Friday Night Lights.
Ha.
Müthiş bir dizi.
Sen duydun mu daha?
İzlemedim. Evet.
Senin o gün söylediğin de hoştu. Neydi?
The Wire.
Yok bu yeni, neyse boş ver.
Hatırlamıyorum.
Alman işi Alman.
Sıra bende mi?
Sıra sende.
Ha, Dark.
Dark değil de bir sonraki çektiler ya.
Um, Sense eight.
Sıç.
Gen, gen şeyle uğraşıyorlardı.
Evet.
Ha, Upgrade.
<laughs> Evet.
Evet. O da çok iyi bu arada gerçekten.
Upgrade. Sense eight mi?
Evet.
Okay.
Sense eight.
Şimdi son kapanışımız.
Bunu bu kadar kısa geçemez.
Senden bir fuck alabilir miyiz?
Hayır, alamam.
Senden bir fuck alabilir miyiz?
What?
Fuck.
What?
Senden bir fuck alabilir miyiz? Fuck.
<laughs> O zaman size eğlenceler, çok öpüyoruz.
İyi eğlenceler. Bu akşam güzel eğlenin.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Bye bye.
Umarım seversiniz.
Seviyoruz sizi, seviyoruz sizi,
Bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın.
seviyoruz. Bye. Bye.
Burnum